Çalışarak ülkesine emek veren ancak bugün düşük emekli geliriyle yaşamaya çalışan 16 milyon üzerinde yurttaşımız, 16 milyonun üzerinde yurttaşımızın sesini duyurmak, haklı taleplerini dile getirmek ve mücadelelerine destek vermek amacıyla karşınızdayız. Derinleşen ekonomik krizin faturasını emekliye, emekçiye, işçiye, memura, ücretliye, esnafa, çiftçiye, öğrenciye, yani topyekun vatandaşımıza ödetmeye niyetlenen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çözüm değil, kriz üreten siyasetine dur demek için buradayız. Enflasyon yükselirken eriyen maaşları görmezden gelen milyonlarca kişiyi insanca yaşam yerine sefalet koşullarında yaşama mahkum eden iktidara bu büyük adaletsizliğe son verin demek için buradayız. 5.000 liralık dul yetim aylığıyla geçinmeye çalışırken ev kirası 10.000 liraya çıkan Hülya teyzenin hakkını aramak için karşınızdayız. Açım aç diyen emeklilerimizin isyanını dile getirmek için aranızdayız. Sefalete mahkum edilen emeklerimizin adalet ve insanca yaşam taleplerini dile getirmek için buradayız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Arkasında borç listesi bırakarak intihar eden emekli Hasan amca için buradayız. Anımsayacaksınız. Bu yılın başında büyük bir nimetmiş gibi en düşük emekliye aylığını 10.000 TL'ye tamamladılar. Mitik mitik dolaşıp gönlümüz emeklinin hayatını daha iyi şartlarda sürdürmesinden yanadır dediler. Dedikleriyle yaptıkları örtüşmeyince 10.000 lira aylıkla hayata tutunmaya çalışan milyonlarca emekli için yoksulluğu bile lüks hale getirdiler.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
En düşük emekli aylığı yılın henüz ilk 4 ayında çoktan eridi. Mayıs ayı enflasyon geldiğinde daha da eriyecek. Aylıkları günden güne buharlaşan emeklilere bırakın 100 gram et almayı, pazar manav tezgahlarına bile bütçe yetiştiremez hale getirdiler. Oysa iktidar 2024 yılını emekli yılı ilan etmiş, Türkiye yüzyılının emektarları programını hayata geçirmekle övünmüştü. Gelin şimdi övündükleri emeklinin yüzyılına bir bakalım. Bizi kıskanıyor dedikleri İsviçre ve Hollanda'da ortalama emekli maaşı 2000 avronun üzerindedir.
Almanya'da ise 1552 olan avro olan emekli aylığı ülkemizde sadece 237 avrodur. Alman Hans emekli aylığı ile ülkemize gelip en lüks otellerde tatilini yaparken bizim emeklimiz Hasan amcamız, Ahmet amcamız, Ayşe teyzemiz aynı otelin mutfağında Hans'ın bulaşığını yıkamaya mahkum edilmiştir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Aynı Hasan amcamız tatil yapmak istediğinde ise Kredi Yurtlar Kurumu'nun ranzalı 8 kişilik odaları reva görülüyor.
Tayyip emekli sevmiyormuş. Tabii emekli.
Çalışma Bakanı çıkıp bunu müjde olarak sunmaktan, milyonlarca emeklimizin kalbini kırmaktan hiç çekinmiyor.
Resmen emekli seçti.
Değerli basın mensupları, derin bir hayat pahalılığıyla baş başa bırakılan, kaderine terk edilen emekliler bugün olağanüstü yoksulluğun pençesindedirler.
Herkes seviyormuş. Bir emekli sevmiyormuş. Resmen emeklileri seçti.
Gelirlerinin tümünü harcadıkları halde asgari, gıda, enerji, barınma, sağlık, tüketim gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılamayan emekli yurttaşlarımız bu manada sosyal ölüme terk edilmişlerdir. Bu sebeple binlerce, on binlerce emeklimizle omuz omuza aynı talepleri dile getirmek üzere hafta sonu Ankara'da toplanıyoruz. Emekliye lütuf değil, hakkını istiyor diyeceğiz. En düşük emekli aylığı asgari ücrete aynı seviyede olana dek mücadelemizi devam edeceğiz. Emekli bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olana kadar mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Emekli aylıkları arasındaki farkların giderilerek intibak yasasını hayata geçirdiğimiz gün kazandık diyeceğiz. Onurlu yaşam, hakça bölüşüm için tüm emeklerimizi ve yarın emeklisi olacak olan tüm emekçilerimizi 26 Mayıs Pazar günü saat 14'te Ankara'da Tandoğan Meydanı'na bekliyoruz. Saygı ve sevgilerimle.
Hak verilmez. Zafer sokakta kazanılır.
Alo, röportaj. Abi.